Merhaba arkadaşlar, kadife kutumun yapımını göstereceğim. Bunun için malzemelerimiz şöyle. Kutu malzemesi zaten sipariş verdiğinizde gelen malzemeler, onlar standart. Çift taraflı bandımız, kadife kumaşımız, silikon tabancamız, makasımız ve iğne ipliğimiz var malzeme olarak. Kutu yapımına kapaktan başlıyoruz. İnce olan çemberi alıyoruz. Yuvarlak kartonla kapatacağız. Bu şekilde. Kenarları silikonlayalım önce. Silikonu çok fazla kullanmaya gerek yok. Yalnız kartonu yapıştırırken lütfen dikkat edin. Kaymaması gerekiyor. Kayarsa eğer tekrar çıkarırken kartonumuz yırtılabiliyor. Sonra tekrar yapmaya çalıştığımızda çirkin duruyor. Kenarlardan kaymamasına dikkat edin. Düzgün durduğu zaman tamamlamıştır. Bakın gayet düzgün durdu şu anda. Herhangi bir potluk yok. Bir de süngerimiz var. Bu süngeri de kapağın üzerine yapıştırıyoruz. Bunu da silikonla yapıştırıyorum. Dileyen silikon yerine normal yapıştırıcı da kullanabilir. Bu daha çabuk yapıştığı için ben silikonu tercih ediyorum. Evet, süngerimizi de yapıştırıyoruz. Düzgün yapıştırmaya lütfen dikkat edin çünkü estetik önemli. Evet. Bunu şu an bir kenarda tutabiliriz. Bununla işimiz bitti şimdilik. Mevcut malzemelerin kumaşlarını kestik. Şimdi yuvarlak dairelerimizin kumaşlarını kenarlardan dikiyorum. Normal dikiyorum. Herhangi bir şey yapmıyorum. Büzdüreceğim sonra şu an diktiğim yerlerden. Boş dikme de diyebiliriz buna.
Şu an mevcuttaki 3 tane yuvarlak kartonumu aynı şekilde kadife kumaşın içinde büzdüreceğim bu şekilde kadife kumaşımı. Evet. Sıkı sıkı yapabilirsiniz. Ne kadar sıkı olursa o kadar düzgün durur. İpi koparmamaya dikkat edin. Evet, bu şekilde bakın gayet düzgün durdu. İpimi sabitliyorum. İşlemim bu kadar. Evet, bitti. Diğer ikisini de aynı şekilde. Bunlar bir kenarda dursun şimdi. Biz iç çemberin yapımına başlayalım. Bunun için zaten önceden kesmiştim. Kadife kumaşımızı dikdörtgen bir kadife kumaş kestim. Ters çevirip uçlarını dikeceğim şimdi. Tersten dikiyorum.
Evet, dikim işlemim bitti. Burada bir not düşmek istiyorum. Kadife kumaş çift taraflı esnek, biraz kalın bir kumaş. Bunun incesi de var. İncesi biraz sıkıntı yaratıyor. Evet, bitti şu anda. Diktim. Bunu içine tersten koyacağız. Bu şekilde. Dikiş, bunu gene ben dikeceğim. Çemberin dışından kenarlarını dikeceğim. İçi düzgün dursun diye. Bu kısmını siz dikiş değil de isterseniz yapıştırma şeklinde silikon tabancayla yapıştırabilirsiniz. Bence böyle daha düzgün duruyor. Tabii sizin tercihinize kalmış o da. İsterseniz yapıştırarak da bu bölümü yapabilirsiniz. Bütün kenarlarını bu şekilde dikiyorum. Sonuç bu şekilde oluyor. İçi de gayet düzgün gördüğünüz gibi. Yumuşacık. Dışı da bu şekilde. İç çemberimiz bitti. Şimdi dış çemberimize başlayacağız. Aynı şekilde dikdörtgen bir kumaş kesmiştik. Onu da yine aynı şekilde dıştan ikiye katlıyoruz ve uçlarını dikiyoruz. Bunun kumaşı biraz daha uzun kesiliyor. Biraz daha geniş kesiliyor. Çünkü dış çemberimizde sadece kartonumuz yok. Süngerimiz de var. O süngeri de hesaba katmanız lazım. Evet, kumaşımızı diktik. İşimiz bitti şu an kumaşla. Tabii şimdilik. Dış çemberimizi öncelikle çift taraflı bantla kaplayacağız.
Yine dediğim gibi burası için de yapıştırıcı kullananlar var ya da silikon tabanca kullananlar var ama düzgün durmuyor. Ben denedim, çok çirkin durdu. Geri dönüşü de olmuyor bazen. O yüzden çift taraflı bant kullanıyorum ve çok düzgün duruyor bence. Siz de denemesini yapabilirsiniz isterseniz. Evet, çift taraflı bandımızı yapıştırdık. Kağıdını çıkarıyoruz. Malzemelerin içinde gelen yine süngerimiz var. Süngerimiz sert bir sünger. Naylon bir sünger. Bunu çemberimizin etrafına yapıştırıyoruz. Biraz uzun gelebilir. Uzun gelen kısımlarını kesiyoruz. Yani bayağı uzun geldi bu. Bir kısmını kestim. Sanırım hala fazlalık var. Evet, hala fazlalık var. Birazcık daha keseceğim. Onun ayarlamasını siz yapabilirsiniz. Ucu ucuna getiriyoruz. Fazla kesip ya da fazla da kesmeyin, az da kesmeyin. Mümkün olduğunca ucu ucuna değdirmeye çalışın. Çünkü çirkin durabilir daha sonra. Evet, şu an birleştirdim. Biraz sert bir sünger olduğu için tutmakta da zorlanıyorum. Ucu ucuna getirdikten sonra yine bantla yapıştırıyorum. Herhangi bir bant kullanabilirsiniz burada. Çift taraflı bant olmak zorunda değil. Güzelce yapıştırıyorum tekrar ayrılmasın diye. Evet, benim şu anki çemberim, simidim daha doğrusu tamamlandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi kadife kumaşla kaplayacağım. Buradaki püf noktası kumaşın dikiş yerinin süngerin bağlantı noktasına gelmesi. Aksi takdirde iki yerde defo görünecek. O yüzden üst üste getirin ki defolar kapansın. En azından bir yerde. O zaten onu da süslemede kapatıyoruz. Güzelce halkamızı giydiriyoruz. Az önce iç çemberde kadife kumaşımızı dıştan dikmiştik. Şimdi gene aynı şekilde dikme işlemi yapacağız ama bu sefer içeriden.
Yine aynı şekilde isterseniz siz iğne iplik kullanmak yerine yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Ama ben ısrarla dikiş diyorum çünkü daha düzgün duruyor. Evet, bu simidimizin içini komple kadife kumaşını kenarlarını dikiyoruz. Kumaş esneyen bir kumaş olduğu için zaten içe doğru gelecektir. Siz ipinizi çektikçe iyice ortaya gelecektir o kumaş. İnce diye düşünmeyin. Biraz öncelikle gevşek dikiyorum ama sonra çekerken ortaya doğru geliyor kumaşımız. Bakın geliyor. Evet, bu şekilde dikiyorum bütün çevresini. Evet, bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi komple bütün çevresini diktim. Boşluk kalmış olabilir, o önemli değil. Şimdi kapağın yapımına başlayalım. İç taraftan, kenarlardan yapıştırmaya başlıyorum. Karşı karşıya kenarlardan yapıştırıyorum. İçe doğru biraz çekiştirip koyuyorum, yapıştırıyorum kadife kumaşımı. Bu şekilde yaptığınız zaman kapakta bir bombe oluyor. Burada silikon tabanca yerine yine yapıştırıcı kullanabilirsiniz ama hızlı yapışan bir yapıştırıcı lazım arkadaşlar. Evet, bütün kenarını bu şekilde yapıştırıyoruz.
Burada büzdürürken kumaşımızın kenarları dışarıda biraz böyle büzül şekilde kalabilir ama onları çekiştirerek yapabilirsiniz. Bu şekilde bakın. Son hali bu. Şimdi daha önce oluşturduğumuz çemberlerden, daha yuvarlaklardan kapağın içine uygun olanını yapıştıracağız ki içindeki kötü görüntü gitsin. Her tarafını silikonluyorum. Kapağımızın kenarlarını da silikonluyorum. Çok fazla silikon kullanmaya gerek yok. Sonra sıkıntı yaratabilir silikonumuz. Bu şekilde silikonladıktan sonra içine yerleştireceğim. Kapağımızın içindeki kötü görüntü gitti. Kenarlarda ufak tefek, bakın önemli olan dışı. İç tarafı zaten kenarlarda kıvrımlar olabilir. Onlar önemli değil. Evet, çemberimizi aldık. Tabanını yapıştıracağız şimdi. Tabanını silikonluyoruz. Kenardan kenardan silikonluyoruz. Evet, silikonluktan sonra simidimizin üstüne, altına, artık altı ne tarafa gelecek siz karar verirsiniz onu. Yapıştırıyoruz. Güzelce. Bunu yapıştırdıktan sonra bir de içten kenarlardan yapıştırırsanız gayet düzgün durur. Kenarlardan da biraz yapıştırıyorum. Ne kadar sağlam olursa o kadar iyi.
Evet, gayet güzel yapıştı. Şimdi içine diğer yuvarlağımızı da koydum. Aynı şekilde yapıştırdım sadece. Şimdi iç çemberimizi koyuyoruz. Burada da dikiş yerlerini üst üste, yani yan yana getirin ki başka yerlerde de dikiş izi olmasın. Tekrar gösteriyorum. Dikiş yerleri aynı yere gelsin. Şu an aynı yerde. Bakın, hemen hemen oluştu zaten. Gayet düzgün durdu içi. Süslemesini dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Videomun başında ve sonunda zaten ben nasıl süslediğimi gösterdim. Yani daha doğrusu süslenmiş halini gösterdim. Bundan sonrası tamamen hayal gücünüze kalmış.